Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım bu ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarımız var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremeyem. Mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta, ilk fırsatta sizlere geri dönüşlerimi sağlayacağım sevgili oğlaklar. Şöyle kameramızı kendimize doğru getirelim. Bu sizin fincanınızın içidir arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili oğlaklar. Şöyle biraz ekranımızı aydınlatalım. Bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapattığım bir burç yorumudur. Bakalım sizler nelere niyetlendiniz ve kısa vadede neler tuttunuz sevgili oğlaklar. Şimdi öncelikle canlarım şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha önceden belirtmiştim. Bundan sonra niyetlerinizi ve isteklerinizi sesli bir şekilde dile getirdiğiniz zaman daha çabuk nail olacağınızı söyleyebilirim. Bunun için de birçok Oğlak Burcu bana teşekkür etti. Evet abla, senin dediğin gibi sesli bir şekilde çağrıştırdık, çağrıştırdık ve sonunda niyetimize nail olduk dediler. Şimdi Oğlaklar, özellikle önünde çok güzel bir dönem var ve bu güzel dönemin kıymetini bileceksen. Burada almak istediğin, yapmak istediğin, gitmek istediğin, gelmesini istediğin kim varsa. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama tabii ki inanırsan. Çünkü mucize dediğin ansızın gelir. Beklediğin o bir türlü gelmeyen, gelmeyen, gelmeyen o telefon her neyse o telefon haberin geliyor. Yurt içi ya da yurt dışı hiç önemli değil. O telefon haberin geliyor. O telefon haberi geldikten sonra hemen iki tane yola gidisen arkadaşım. İki tane ayrı ayrı yola gidisen ve bu yola gittiğin zaman ismin içinde E harfi ya da F harfi hiç önemli değil. Biriyle alakalı böyle var ya ciddi bir konu. Hiç farkında değilsen ciddi bir konu. Bu konu her neyse bunu çözüme kavuşturmak için gidiyorsun sevgili Oğlak. Bu arada Oğlak erkekleri ya da Oğlak kadınları izleyenimin cinsiyetine, niyetine durumlar, şekiller değişkenlik gösterebilir. Ben illahi Oğlak kadın ya da illahi Oğlak erkeğine özel bir videodur demedim arkadaşlar. Videolarım kolektif ve geneldir. Bunu da göz önünde bulundurun. Bu problem, bu konu her neyse seni bekliyor. Gidip de çözüme kavuşturacaksın.
Bundan sonra öyle temkinli adım atacaksan ki öyle böyle sanki böyle var ya hayatında bugüne kadar birçok şeyi çok kısıtlı bir şekilde yaşadın. Artık bugün kısıtlamalara son vereceksin. Çünkü o kadar çok kısıtladın ki hep senden gitti. Hep senden gitti. Artık benden gitsin demişsen oğlak ve bugün kendi hayatın için yeni bir karar alırsan, bu senin aldığın yeni karar 1, 2, 3. 3 tane mücadelenin içerisine seni koyuyor. Bu bir tanesi şahsına ait, bir tanesi işine ait, bir tanesi de eğitim ve kariyerine ait. Şimdi sevgili oğlak, uzun zamandan beridir bir eğitimle ilgili bir problemin var idi. Bu problemin aslında şöyle söyleyeyim arkadaşım. Zorlu bir problem değildi ama öyle kolay çözülecek bir problem de değildi. Yurt içi yurt dışı bağlantılı bir işe imza atırsan bu işin de senin dil, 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 dil öğrenmeni gerektirecek. Belki bir kursa yazılacaksan ya da farklı bir eğitim şekline yazılacaksan bilmiyorum ama bir eğitim alacağını söyleyebilirim. Bu da senin işini daha hızlı, daha güzel yürütmene vesile olacaktır. Bir. İkincisi, hayatınla, aşk hayatınla ilgili dibe vuran sevgili oğlaklar, oğlak kadını, oğlak erkeği hiç fark etmez. Aşk hayatınla ilgili dibe vurdun sevgili oğlak ve dibe vurduktan beri ikilemin, karman, gerginliğin sürekli arttı ve herkes mutlu mesut yaşarken senin aşk hayatının böyle çöküntüye gitmesi aklında, fikrinde iki tane, bakın iki tane soru işaretine sebep oldu. Ve sen bu dönemde değilsen ki ben aslında çok dikkatli, çok temkinli yol yürümüştüm ama gel gelelim ki aşk hayatım dibe vurdu dediğin anda aşkınız alevleni ve sen büyük bir şoka girisen, o kişinin bir anda gelmesi, bir anda sana elini atması, yardım elini, yani o girdiğin girdabı tek başına yaşadın ya, şimdi bu kişinin yardımıyla beraber, yani sana geri gelmesi, geri dönmesi, seninle ciddi bir şeyler yaşamak istemesi, bu da aşkınızın alevlenmesi anlamına geliyor. Yani belki o dönemde bir dönüm noktası gibi olan hayatın vardı, bazı yaşanmışlıkların vardı, bu yaşanmışlıklarla umutların vardı. İkisinin arasında kalıyordun sürekli ve şu an bu girdaptan kurtulmak için, bu konuyu kapatmak için kendine gelmen lazım. Az laf çok iş hesabı yapacaksan bu dönemde sevgili oğlak. Onun haricinde iki tane de kısa yolun var arkadaşım. Çok uzun değil, kısa yolun. Ve bu kısa yollara gitmek için bayağı bir uğraştığını, bayağı bir mücadelenin içerisine girdiğini söyleyebilirim. Onun haricinde sevgili oğlak, bugün başarıyı, bugün hayatının yarım kalmışlıklarını ve bugün doğmayan o güneşin doğduğunun kanaatine varacaksan. Ve ben sana söyleyeyim ki sevgili oğlak, masumiyetin ödülünü alırsan ve bununla beraber içsel dünyan alevlendikçe o yaşanmışlıkların, umutların arasındaki yolu bulursan ve bundan sonra kalbinin ekmeğini yiysen sevgili oğlak, bazı şeyleri çok bekledin.
Çok zorladın ve olumlu olması için sürekli mücadeleni verdin. Bugün olumlu olan işlerin var. Düne kadar olumsuz idi ama bugün olumlu olan işlerin var. Ve bu olumlu olan işlerinin içerisinde artık böyle var ya, sebep neden aramışsan. Çünkü sen sebebinin ve nedeninin senin sabrın olduğunu bilirsen sevgili Oğlak ve kendi sabrınla yükseldiğin bir dönemde sen sevgili Oğlak'ım, canım ciğerim. Şimdi aile içerisindeki problemler, aile içerisindeki dinmeyen, bitmeyen problemler, İsmin içinde E harfi, diğerinin ismi içinde T harfi olan abindir, kardeşindir, kiminse bu ikisi yüzünden sürekli sürekli evin içinde dinmeyen, bitmeyen problemler. Bitmiyor abi, bitmiyor. Bunların derdi, kederi bitmiyor. Büyük bir suskunlukla şimdi böyle bir izlisen. Bunların problemi başından beri vardı. Bir türlü bunlara bir yol çizemedin. Kendi yolunu ayırmak istedin. Anam buna da izin vermediler. İki arada bir derede kaldığın, böyle köşeye sıkışıp kaldığın konular var. Ve sen bu konularla ilgili artık değilsen ki yeter. İlahi adalet işleyecekse bugün işlesin. Beni kurtarsın çünkü ben artık yerle yeksan oldum. Aile içerisinde artık birilerini arkanda bırakmayı öğrenirsen. Anadır, babadır, kardeştir, abidir, bacıdır hiç önemli değil. Teyzedir, haladır, dayıdır. Yani artık aile ve akraba bireylerini arkanda bırakmayı öğrendin. Çünkü bunu sana öğrettiler sevgili Oğlak. Öldüm öldüm dirildim dediğin anda yolunu seçirsen ve kararını verirsen. Ve bu kararından hiç kimse seni caydıramayacak. Çünkü sen artık çok yoruldun. Sen artık çok bunaldın. Sen artık çok ikilem ve karma gerginlik yaşadın. Bugün bir şeyleri arkanda bırakmayı öğrenemezsen sevgili Oğlak, yarın bir gün kesinlikle öğrenemeyeceksin. Senin çalışman, senin didinmen, senin getirmen, senin yapman. Yani böyle var ya sanki sen oldun ana, baba, onlar oldu senin evladın. Bugün arkanda bırakmayı öğrenirsen, bugün kendi yolunu seçmeyi öğrenirsen ve kendi bildiğin yolda devam edeceksin sevgili Oğlak. İsmin içinde V harfi olan bir kişi seninle beraber iki kişi oluyor. Oturup bu konu hakkında detaylı düşündüğün zaman iyi ki de o gün o kararı verdin, iyi ki de o kapıyı çarpıp çıktın. Bugün dediğim gibi masumiyetin ödülünü alırsan önün aydınlanıyor, ferahlanıyor. Dediğim gibi kısa yolların da var, uzun yolların da var. Bunların hepsine bir bir gideceksen. Uçakla gelen bir kişi var. Sarılma, kucaklaşma, öpüşme, koklaşma gibi gibi. Onun haricinde yapacak olan işlerini sıraya dizsen ama fareler var. Anlaşamadığın, fikir ayrılığına düştüğün, çarpışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığın kişilerle hala bu problemin böyle devam ediyor. Arkadaşlar ben kolay kolay tarih ve saat vermem, beni bilenler bilir. 19 rakamı çıkmış.
19 gün içerisinde, 19'u geçen bir dönemde, 9, 19, 29 gibi gibi tarihler içerisinde bu videoyu ne zaman izlersen o zamanı baz alaraktan sayabilirsen, tamamen zikrine ve fikrine kalmış. Bu dönem içerisinde olmasını istediğin, gelmesini istediğin, ölüp ölüp dirildiğin, ağladığın, yana yakıla yerle yeksan olduğun bir mucize istedin. Ahanda bu mucize senin hanene dallamasına düşüyor sevgili Oğlak. Ki biliyorsunuz ki arkadaşlar 1500 tane videom var ve bu 1500 tane videonun içerisinde kesinlikle kesinlikle tarih, saat, rakam vermemişim, vermem de. Ben de gelecek yok abi. Ben de duru görü hislerim var. Ne görmüşsem onu paylaşırım. Bu tarihte bu olacak, şu tarihte şu olacak asla demem. Ama gördünüz ki 19 rakamında çıkmıştı ve orada büyük bir kalp, yani kalben istediğine nail olursan sevgili Oğlak. Bu da senin fincanının değil tabağının içi arkadaşlarım. Şimdi yavaş yavaş ezilmiş ve büzülmüş olanları keşfedisen. Hem ezildi hem büzüldü. Bırak kendi ateşinde yansın anam, bırak. Bir tas su vereyim diyediğin insanlar, sırtını sıvazladığın insanlar arkandan kuyunu çaldılar, dedikodunu ettiler. Yani öyle bir kuyunu kazdılar ki seni o kuyunun içerisine koyacaklardı bir. Hep yardımlaşma niyetine, yardımlaşma niyetine ama bilemezdin ki karşındaki insanların böyle bencil, böyle yobaz, böyle fitneci. Sanki bütün işini gücünü bırakmışlar, senin açığını kolluyorlar. Böyle bencil ve yobazlar. Birisi koçtur, birisi yengeçtir, birisi akreptir. Bu üçüsü de senin hayatında olduğu sürece bir iyilik bekleme. Bunları bir bir şutlaman lazım. Ve değilsen ki aslında şöyle büyük bir suskunlukla değilsen ki ben aslında niyetim yardımlaşmaydı, destekti. Bilemedim ki bana böyle yapacaklar. Hani bazı insanlar aza kanaat getirmeden çoğu istiler ya. İşte bu da bir yanlış. Şimdi çok sustun, çok sabrettin ama bunlar sana pes dedirttiler. Bıraktım bitti dedikten sonra gözyaşların sular seller gibiydi. O gözyaşların durdu. Ve canın çok yandı ama sen kalbindeki duanı hep hissettin. O da sana mucize diye geliyor. Ve bu duan sana geldikten sonra bu insanların yerle yeksan olduğunu göreceksin. Anam seni çekemiler ya. Ağzınla kuş bile tutsan seni çekemiler. Yani 2, 2, 4 abi. Artıya göre mi eksiye göre mi? 2, 2, 4. Bunun başka çaresi yok. Anladın mı? Onun haricinde Beklediğin telefon haberleri var. Bunlar senin aktif, profesyonel, daha çok böyle kendini ön plana atacağın bazı telefon haberleridir. Bu hafta çok ciddi yoğunlukların olabilir. Bu hafta inişli çıkışlı bir hafta. Bir anda zirveye çıkabilip bir anda dibe vurabilirsen. Sivri zekanı kullanırsan, aklını kullanırsan emin ol ki sana zarar veremeyecekler. Bak emin ol, kalıbımı basarım, sana zarar veremeyecek. Ancak it ürür, kervan yürür hesabı olacak her şey. Onun haricinde bir miraslık mevzusu var. Senin değil eşinin ailesinden bir miraslık mevzusu. Bununla ilgili iki tane resmi belge geliyor evine. Bu iki tane resmi belgeden sonra artık hakkınız olanı Allah'ın izniyle alma vaziyetine girisiniz. Ve bir anahtar burada çıkmış, bir anahtar burada çıkmış. Bu dönemde çokça yatırım yapabilirsen sevgili Oğlak, para akışın devam edin. Bu sene sizin seneniz, bereketli sene. Para akışın devam ediyor. Böyle var ya löp löp gelen para değil, gıdım gıdım gelen bir paradır. Ama sen tutacaksan kendini, şunu alayım, bunu alayım, onu yapayım. Yok abi. Hayır, yapmayacaksan. Neden biliyor musun? Yavaş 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 kendiliğinden dönen şeylerin olacak. Ve sen bu ev midir, araba mıdır bilmeyen bir şeylere niyet ettin ve bu dönemde bu niyetlerine nail olacaksan sevgili Oğlak. Onun haricinde bir düğün, bir nişan, bir söz, bir sünnet, bir mevlüt gibi gibi. Böyle bir rezervasyonu içerisine girsen sevgili Oğlak ve burada sanki böyle var ya, adını bırak, sesine bile tahammül edemediğin bazı kişileri görebilirsen. Modunu düşürme sevgili Oğlak. Emin ol ki bunlar bilinçli yapıldı. Sen kesinlikle fevri olma. Fevri olursan kaybedersen, fevri olursan ikileme düşersen, fevri olursan yine büyük bir gerginliği gün yüzüne çıkar ve sen bu gerginlikte payına düşeni alırsan. Sakin ol. Olabilir. Seni hasetlendirmek için, kıskandırmak için, çatlatmak için, öfkelendirmek için yapılmış bir şey. Kesinlikle kesinlikle bugün gardını almazsan yarın bir gün gardını alamayacaksan sevgili Oğlak. Şimdi gelelim tarotlarımıza bakalım sevgili tarotlar sana neler vaat ediyor sevgili Oğlak. Öncelikle hayatında gitmen gereken ya da yapman gereken bir takım yolların var. Şu kameramı şöyle indireyim, sizler de görün. Yani gitmek istesen yolların var. Gitmek istediğin, yapmak istediğin ama bu yolların önünde engeller de var. Uzun ya da kısa. Bu dönemde sen bu engelleri aşıp bu yollara bir şekilde gideceksin ve çok çabaladığını, çok mücadele ettiğini, hani inançların uğruna, şöyle söyleyeyim, inançların uğruna mücadeleye girdiğini, hayatında büyük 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 5 tane problemi aştığını, hala 2 tane problemin aktif olduğunu ve bu iki problemi sana çıkartan gerçekten can dediğin, ciğer dediğin, kuzu sarma olduğun kişi ve kişilerin kanaatine varıysan, burada bu konuların içerisinde sıkılmış kalmış olabilirsen, özellikle özellikle bir ihanet, Bakın, büyük bir ihanetle karşı karşıya gelebilirsen ve bu ihanetin karşısında yani ne yapacağını, ne edeceğini, ne söyleyeceğini kestiremisen sevgili oğlak, sadece sadece sessizce içsel dünyana daldın ve dedin ki bana ihaneti eden kişi iki gözümün çiçeği bile olsa çıkartıp atacağım dediğin anda sana ihanet eden kişinin gelmesi, telafi moduna girmesi, hatasını anlaması, ağlaması, sızlaması, hediyeler, mediyeler velhasılı kelam. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi sevgili oğlak? Sen bu kişiyle gerçekten güzel bir bağın vardı. Gerçekten içten duyulan, samimiyetle verilen sözlerin vardı. Ama sevgili oğlak anlamadın bak. Sen onunla birlikteyken çok mutlusan ama gel gelelim ikinci ve üçüncü kişiler yüzünden. Yani bu sadece ikinizle kaynaklı bir problem değildi. Araya giren ikinci, üçüncü kişiler yüzünden ve sen bugün baktığın zaman ya onun ailesinden ya senin ailenden ya onun çevresinden ya senin çevrenden birileri bu ilişkiye nifak soktu ve bu nifaktan sonra hani ayrılmanızı istediler, bir araya gelmenizi istemediler. Çünkü siz birlikteyken büyük büyük hayalleriniz var ve siz birlikteyken gerçekten bu hayallerinizin çoğuna kavuşabilirdiniz. Ama şimdi bir şey söyleyeyim mi? Sanki böyle biraz durduğun ve durulduğun zaman, şöyle derin düşündüğün zaman evet bazı şeyler yanlış olabilir. Aslında ihanet sadece aldatmak değildir. Bir erkeğin bir kadını, bir kadının bir erkeği aldatmasından ibaret değildir. İhanet sadece yalan söylemesi bile bir ihanettir. Ama burada bir yalan yok. Sadece birilerinin verdiği fitne var. Belki inandın, çok sevdiğin için kandın, çok sevdiğin için kıskandın gibi gibi. Ama burada ciddi bir ihanet değil. Evet, onu yapmasaydı iyi olurdu dediğin bir şeyler var ama bugün bakın kader çarkın, kalp çakran ve bugün evliliğe dair, hayata dair verdiğin bütün emeklerinin karşılığını bugün alırsan, onu bunu dinleme, aşkına sahip çık, bunu ödüllendir ve bunu kutla. Çünkü büyük bir kutlama görünüyor. Her ne kadar da bu işi bozduk diye mücadele etseler de hayır, sen sürekli dua kapılarını açık tuttun ve dua kapılarını açık tuttuktan sonra senin hayatında bilinçaltına yerleştirdiğin, uykusuz kaldığın ve sürekli sorun ve sorularla uğraştığın o dönemde sana doğru gelen müjdeli haberler var ve bu dönemde ilişkini taçlandırıp atlandıracaksan. Çünkü neden? Kader çarkın dönüyor. Bak, kader çarkın dönüyor ve kader çarkın döndükten sonra hani bu kişi İkizler olur, terazi olur, koç olur, yengeç olur, hangi burç olursa olsun hiç önemli değil. Burada kader senin niyetine döndü. Bugün sırtındaki yüklerden kurtuluysan, bugün yarım kalan aşkını tamamlıysan, aynı anda gelecek olan iki tane güzel haberin kendini bir anda yerdeyken bir anda gökte, bulutların üstünde bulmuş olacaksan sevgili Oğlak. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı izledikten sonra lütfen paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.